Hey, böyle tatlı göründüğüme kanmayın. Aslında ben bir yılanım. Tıs.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Roblox'ta yine yılan olduk da böyle aşırı tatlı bir yılan olduk ya.
Top gibi yılan mı olur ya? Bölüm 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 topları var.
<laughs> Neyse haritaya girdim dostum, tamam mı?
Oo.
Haritada şu müziği kapatabiliyoruz mu ya? Bir dakika, müzik var mı müzik?
Ya ben çok eğleniyorum şu an müzikle.
Öyle mi diyorsun dostum? Şu an kapatamıyoruz da sanırım. Arkada çalsın canlar, yapacak bir şey yok. Telifliyse. Aa, en uzun biz olduk. Diğerleri yenilmiş. Kendi kuyruklarına falan çarpmış olabilirler. Şimdi birileri geldiği zaman, şu an kimse yok da birileri geldiği zaman onu yiyeceğiz canlar onları.
Bizden başka kimse yok mu?
Hop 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 hop. Uzunluğumuz 23 oldu bile. Bak biri gelene kadar oyunun en büyük yılanı olalım dostum.
Büyüyeceğiz. Gelenleri de yiyeceğiz.
Yani biri geldiği zaman acımayacağım dostum. Acımayacağım da hiç belli olmuyor. Onun kuyruğuna mı? Kendi kuyruğuma çarpabiliyormuşum?
Dondurma yiyelim.
Yok, çarpamıyormuşum. Bu güzel dostum.
Bunlar nasıl eğlendi ya?
Bilmiyorum. Onlar nasıl eğlendi bilmiyorum. <laughs> Şu an canlar biri gelene kadar en uzun biziz ya.
Ne yaptık? En uzun biz. Biz nereye kadar büyüyeceğiz?
Bizden başka kimse yok zaten. Bak biri gelmiş dostum, bak gördüm. Orada biri var.
Merhaba canım.
Gideceğim onunla uğraşacağım.
Merhaba gülüm.
Çünkü ben birileriyle uğraşmayı seviyorum. Senin uzunluğun kaç dostum? Nanik gel buraya. Hızlanma var mı? Hızlanmayı aldım. Bak nereye gittin?
Ay çarptı, dışarıya çarpınca ölüyorlarmış bunlar.
Dur seninkini yiyeyim. Dur seninkini yiyeyim. Nem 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 nem.
Öğrenmiş olduk. Gördün mü?
<laughs> Güzel, onun çarpmasıyla birlikte biz de öğrendik. Dostum sakin, sen küçüksün. Biraz büyüdüğünüz zaman yiyeceğim sizi. Şu ana kadar güzel gidiyoruz.
Ya şurada 2 gram bir şey yemişsiniz büyümek için ya.
Bakıyor nasıl büyüyorlar bir anda. Dostum bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir ye bakayım onu nasıl yiyeceksin?
Önüme geçecek mi? Seni... Ah, yedim dostum. <laughs>
Yediğin 2 pasta bir muz mu?
Yani yapacak bir şey yok. Yukarıda da yazıyor ama biliyor musun? Oyuncu aile diyor bunu nem nem yaptı diyor.
Yok yok, gelen yok ya. Olsa da 2 bir çarpsaydık ya.
Şeysek yeseydik değil mi? Oyun kızışsaydı. Bak geldi yine bir tanesi.
Çok da büyüyemiyoruz. Neden?
Bilmiyorum dostum, bir tanesi daha geldi. Bir dakika, sakin dostum, sakin.
Tabii sen daha yeni doğmuşsun. Ne yap?
Ya ileride büyüdüğüm zaman
Oyundan soğutmayalım seni, dur şimdi.
bence de dostum oyundan soğutmayalım da biraz büyümemiz bizim için avantaj olacak. Çünkü onlar rahat bir şekilde yenebileceğiz bu sefer. Nem nem geliyorum, dur seni çevreleyeceğim dostum. Şuradan hamburgerlerimizi de yiyelim.
<laughs> Aa, içinden geçti. Kırmızı kırmızı yiyor.
Çarpmadı.
Mavi mavi mi yiyor?
Hayır, bence öyle bir şey yok dostum. O tamamen şansa denk geldi. Yani oyun bug'a girdi.
Ne demek şans ya? Ben öyle düşünmüyorum.
Dur bir dakika. Şansa denk geldi diye düşünüyorum. Şu an ben bunu kıstıracağım kenarda da kıstıramadım ya.
Ne haber tatlım? O hızlı gidiyor bak, önüne kırsan mı acaba? <laughs>
Önüne kırmanın haricinde ben bunu kıstıracağım dostum. Bak aynı mesafede gidip bir şekilde sıkıştıracağım onu.
Hiç de bir şey yemiyorsun. Habire o yiyor.
Yesin dostum, hiç önemli değil. Seni oraya kıstırdım ya. Senin oradan çıkışın yok. Bak sen de gelirse. Aa, çok kaç kişi olduk? 4 kişi falan olduk bir anda.
Bunlar nasıl içimden geçiyor benim?
Bu oyunda yanma yok mu peki böyle?
Bu oyunda yanma var. Biraz önce yandı. Bu da mesela yanacağını düşündüğü için bize çarpmıyor.
Ama onlar içimizden geçiyor.
Ben anlamadım dostum ya. Bir dakika, nasıl yeneceğim bunu? Bak bu kaçıyor benden sürekli ama ben bunu bir şekilde yakalayacağım. Kenara çarp dostum, kenara çarpacaksın yoksa zaten. <laughs>
Çarptı.
Tamam, bunu sıkıştıra sıkıştıra yedik dostum, güzel.
<laughs>
Ekstra büyüdük. Şimdi diğerlerine herkese böyle bulaşacağız. Bak mavi büyümüş.
Ya.
Geliyorum mavi dostum, geliyorum. Oyunun şeyi bende olacak.
Hadi bakalım.
Tacı bende olacak. Tacımız da güzel mavi. Yakaladım seni dostum.
Tacımız mavi mi kırmızı?
Kırmızı mı? Yok, tacımız bak. Hop.
Ay geçiyor, al sen yandın.
Niye ben yandım da o yanmadı? Niye ben yandım da o yanmadı?
Neler oluyor bu oyunda?
Dur, kızıştı oyunda. Dediğin gibi dikkat etmemiz lazım. Bazen yanmıyorlar. Sebebi niye acaba? Ben yandım ama o yanmadı. Neyse, Allah'tan hızlı büyüyebiliyoruz.
Bir yananı görür Allah Allah Allah.
Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum canlar.
Gerçekten biz niye, sen bizi nasıl yendin ya?
Aa bak bu çarptı yandı mesela. Bu niye böyle oluyor? Arada oyun bug'a giriyor sanırım. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Biz kimseye çarpmayacağız. Millet bize çarptığı zaman belki yanabilir yani. Onu düşüneceğiz.
Ya garip mı? Konuşamıyorum ben yine.
Çok garip. Evet yani gerçekten garip ama canlar yapacak bir şey yok yani.
Garip evet ya.
Oyun böyleyse buna ayak uyduracağız.
Onların yine önüne geçmeliyiz. En uzun biz olmalıyız. Tacı biz almalıyız.
Şu an yiye yiye gidiyorum. Dediğin gibi onların bir şekilde önüne geçeceğim. O taraf bayağı kızıştı dostum. Oraya doğru gidiyorum ben de. Sarı yanar diye düşünüyorum ya.
Ah taç bizde.
Bak taç bizde sarı. Senin önünü kessem. Yanmadı. Sen yan.
Bildiğin içimizden geçip gidiyor.
Yani bilmiyorum, bazen bu şekilde oluyor. Bak onlar mesela yandı. Sebebini bilmiyorum. Neyse şurada çok meyve varmış canlar. Bunları yiyeceğim hop, sağlıklı sağlıklı.
Biri yandı mı burada? Doğru söyleyin. Burada biri yanmış gibi.
Burada bence biri yanmış dostum dediğin gibi. Şu an tacı yine aldık canlar ama yapacak bir şey yok yani. Diğerleriyle de uğraşacağız. Öyle uğraşmadan bırakmam yani.
Ya böyle bizim sakin sakin şey yiyeceğimizi mi zannettiniz?
<laughs> Ekstra Robux'la 2x falan alabiliyormuşsun hızlı büyüme ama şu anlık gideceğim dostum.
Ay taç gitti.
Neresi karşıda? Taç gitti mi? Kimde taç?
Taç gitti. Biri büyüdü, biri büyüdü.
Dur, taç kimde? Taç kimde? Sarıda mı taç? Hayır, şu kırmızıda olabilir. Taç niye gitti bizden?
Hayır, bilmiyorum. Taç gitti. Taç gitti. Tacı kim aldı?
Şuradan şu olabilir dostum bak. Şu kırmızı var ya, o biraz büyük gibi.
Aa şu öndeki kırmızı mı?
Onu biraz sıkıştıracağım. Onu biraz sıkıştıracağım dostum. Biraz o sinsi oynuyor ama o iyi oynuyor dostum bak.
Ne? O çok mu yedi?
Şu an ne yaparım bilmiyorum.
Ay o çok yemiş. O başkalarını da yemiş.
O başkalarını da yemiş bence ama o şu an tehlikeli.
Başkalarını da yemiş.
242, bunu bir şekilde egale etmem lazım.
242 mi? Ehe, benim ilkokul numaramdı.
<laughs>
242.
Çarp.
Niye öyle oldu? Niye öyle oldu?
Git onları da ye, sen daha büyü.
Bu mesela niye mesela bize çarpmadı? Çok güzel ayarladım aslında. Ben şimdi kesin çarpsam başıma bela açarım yani.
Neler oluyor? Açarsın. Sen çarp.
Tam bir bela Rıza Baba olur yani.
Aynen. Bu tam bir bela olur.
Neyse şunu kıstırayım dostum. Bir dakika. Bunu yerim diye düşünüyorum. Seni yerim. Seni yiyeceğim.
Tam 100 yiyecek var aramızda.
Seni yiyeceğim dostum. Seni sıkıştıracağım. Bir şekilde seni kıstıracağım.
Kaçıyor mu?
Kaçamazsın ya. Benden kaçamayacaksın dostum.
Kaçacaksın. Kaçacaksın.
Sakın sakın.
<laughs> Büyüyemiyorsun var ya.
Kafaya taktım dostum. Kafaya taktım. Kafaya taktım.
Hadi kafa kafaya çarpışacaksın yoksa.
Kuyruğuma çarpacak. Seni sıkıştıracağım ya.
<laughs> Kaçamazsın.
Senin bizden kaçışın yok.
Gel buraya. Hayır işte.
Ama niye öyle oluyor ya?
Kuyruktan çarpınca mı yanıyor acaba?
Bilmiyorum ki, oyunda bir şey var canlar ama biz onu anlamadık yani.
Kuyruktan çarpınca yanıyor olabilir mi?
Belki de öyle bir şey olabilir.
Kuyruğundan çarptırtmaya çalış.
Kuyruğumdan nasıl çarptıracağım ki?
Şöyle geçerken önüne bir kuyruk at.
Bir kuyruk at.
Bir kuyruk at şöyle.
Yani birilerinin yanması gerekiyor dostum, öyle olmaz yani lütfen.
Böyle olmaz bence de. Sakın kuyruğuna çarpma.
Bence kuyrukla hiçbir alakası yok biliyor musun?
Kafasına çarpınca bir şey olmuyor.
Bence kuyrukla hiçbir alakası yok. Tamamen oyunun bug'ıyla alakası var. Ya da dediğin gibi kafa kafaya çarpınca hiçbir şey olmuyor. O sıkıştı mesela oraya. Onu birazcık orada sıkıştırmak, darlamak istiyorum canlar. Hadi ya. Sen nasıl ya?
Bak hiçbir şey olmuyor, görüyor musun?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Görüyorsun.
Ben şimdi çarpıp yanarım yani yalnız sana.
Sen evet çarpma. Çarpmadan gideceğiz.
Hayır ama dostum ben seni nasıl yeneceğim ki o zaman? Benim birilerini yemem lazım yani. Yemezsem şey yapamıyorum, büyüyemiyorum. Maviyle uğraşayım bari.
<laughs> Biriyle uğraşmamız lazım.
Bir de maviye şansımız değil mi? Ya biriyle uğraş büyümemiz lazım dostum. Onu yemeden nasıl büyüyeceğiz ki?
Uğraşamam. <laughs>
Bilmiyorum şu an nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Bak senin önüne kes.
Ya bir şekilde almamız lazım onu.
Ha güzel bak bu çarptı mesela.
İşte al.
Niye böyle oldu bunda?
Maviyle çarpınca oluyordu acaba. <laughs>
Hayır kırmızılarda da denk gelsen tamamen mantık bulmaya çalışıyorsun ama hiçbir mantık uyumuyor yani canlar bu oyunda.
Evet ama neden işte? Neden?
Sebebini bilmiyorum. Neyse 340 olduk da onun bir şekilde yanması lazım dostum. Ben seni nasıl yeneceğim?
Ya evet ya. Sen şişman.
Baksana 500 olmuş bile o.
Sen giderken de yesene. Yemezsen yemezsin.
Yiyorum ama onu bir şekilde yanması lazım. Neyse birkaç kere deneyim dostum, yanacak yani öyle böyle. Mavi çarp.
Şık.
Ben bu sefer çarpı yanacağım diye de korkuyorum, tamam mı?
Ama hayır ya. Böyle bir bug olamaz.
Tamam ama o çocuğun bug'ı oldu. Mavi çarp bize. Bu da şimdi bug'a girdi.
Ha.
Sebep ne? Kuyrukla alakalı olabilir bak dostum. Çok saçma gelse de. Mavi yandın mı sen kırmızı? Niye takıldın?
Aha dondum.
Dur kuyruğumu sana çarptıracağım.
Daha kaçtı.
Ya sen minik misin nesin?
Arada dinleniyor herhalde. <laughs>
Bence de arada dinleniyor da kuyruğuma çarpar mısın bir?
Çok güzel. Bir gelir misin? Şu kuyruğa bir çarpar bilir misin?
Şu kenara bir çarpar mısın?
Şu kuyruğa bir çarp. Bir kuyruk, kuyruk, kuyruk.
Çarp şu kuyruğu. Kuyruğumu da sallayamıyorum ki.
Bir şöyle hop diye döndür.
Kuyruk kuyruk kuyruk. Aha. <laughs>
Hop diye bir at şöyle.
Ben gideceğim deneyim mi çarpmaya? Bu sefer ben yanarım diye düşünüyorum. Bak hiçbir şey olmadı ya. Şaka gibi dostum, sen bana çarp.
İçinden geçiyoruz birbirimizin ya.
Ben şimdi çarpacağım, yanacağız ama yani dostum. Ben deneyim mi?
Ama bir elimin tersiyle bir çarpacağım size şimdi bir.
Ben deneyim mi?
Ay bu kadar büyümüşken deneme.
Ama dostum onu yenmem lazım bir şekilde. Nasıl yeneceğim ben bunu?
İşte onu yenmek için onunla biraz uğraşacağız.
İçimden geçiyor. Hiç yenemiyorum.
Senin de içinden geçeriz kıstır. Kıstır gidecek yer kalmaz.
Kıstırdım kıstırdım ama hiç korkusu yok ya adam. Bak ben ona çarptım ya. Canlar bu oyun bozukmuş. Bu oyun gerçekten bozukmuş yalnız, onu söyleyeyim. Yani haksızlık var oyunda. Haksızlık olmasaydı emin olun ki oyuncu aile olarak biz birinci olurduk dostum.
Ben de öyle düşünüyorum.
O tacı vermezdik. Bu tarz oyunları sık sık oyuncu aile Roblox kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.